Herkese merhaba. Bir saniyede dünyanın etrafını yedi kez dolaşmak, üç saniyede Ay'a gidip geri dönmek ve birkaç saat içinde galaksiyi keşfetmek. Tüm bunlar ışık hızına yaklaştığımızda mümkün olabilir. Ancak ışıktan daha hızlı bir uzay aracının içindeyken son derece tuhaf ve ürkütücü şeyler yaşamaya başlayacaksınız. Ve evet, ışık hızıyla seyahat ettiğinize pişman olacaksınız. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber ışık hızına yaklaşmanın nasıl bir his olduğunu, ışık hızı hakkındaki bilimsel gelişmeleri ve ışık hızında ilerlemenin neden mümkün olmadığını öğreneceğiz. Gelecekte ışık hızının yarısına ulaşırsak Mars'taki kolonilerimize sadece on dakikada uçabileceğiz. Evet, saniyede yüz elli bin kilometre. Aslında bakarsanız fizikte bu hız mümkün olarak görülüyor. Peki o zaman sorun ne? Massachusetts Teknoloji Enstitüsü'ndeki bilim insanları ışık hızına yaklaştığımızda ne göreceğimizi ve nasıl hissedeceğimizi anlamamıza yardımcı olmak için bu eşsiz oyunu geliştirdiler. Bu oyun neden dev mantarlarla dolu, garip bir köyde geçiyor diye düşünebilirsiniz. Ancak düşünmeyin. Burada odaklanmamız gereken nokta oyunun ışık hızına yaklaşmanın tüm etkilerini gösteriyor olması. Ancak oyun içinde kişinin hızlanmasına gerek yok. Bunun yerine ışığın kendi sanal uzayda yavaşlıyor. Eh, bu da Einstein'ın görelilik kuramına göre aynı şeydir. Topladığınız her küreyle saniyede üç bin kilometre daha hızlı yol alıyorsunuz ve ışık hızının sadece yüzde yirmisine ulaştığınız anda çevreniz bir anda değişmeye başlıyor. Önünüzdeki her şey gözle görülür şekilde daha hafif ve daha mor hale geliyor. Ve bu hızla giderken arkanıza baktığınızda kırmızı bir manzara görüyorsunuz. Peki bunun sebebi ne? Bu deneyimlediğiniz şeye Doppler etkisi deniyor. Doppler, dünyadan uzaklaşan galaksilerin kırmızılaşıp solmasına ve Andromeda gibi yaklaşan galaksilerin mor görünmesine yol açar. Yani ışık hızının sadece yarısındayken Doppler etkisi sayesinde kızılötesi ve ultraviyole görüşe sahip olacaksınız. Temel olarak yolculuğunuz boyunca sarhoş gibi hissedeceksiniz. Öyle ki başınızı sağa veya sola çevirdiğinizde gerçek zamanlı olarak spektrumun değişimini tam anlamıyla göreceksiniz. Yine de kaçırmamamız gereken önemli bir nokta var. Tüm bunlar yaşanana kadar ölmüş olacaksınız. Uzaya boşluk demeye alışığız. Ancak bu pek de doğru değil. Elbette uzayda nefes alınamıyor ancak uzay boş değil ve burada sadece meteordan bahsetmiyoruz. Dünya ile Ay arasında her bir metreküp boşlukta on milyon kadar atom bulunur ve Mars'a doğru hızlanmaya başladığınız anda bunların her biri görünmez hale gelir. Öte yandan ışık hızının yüzde yirmisinde göreceğiniz tek şey mora kayma olmayacak. Ayrıca uzay geminizin kaplamasında bazı patlamalar yaşanacak. Bu tür patlamaların her biri oksijen gibi tek bir ağır atom tarafından tetiklenebilir. Hidrojenin hafif çekirdekleri ise kaplamayı delip uzay gemimizin içini Çernobil'den daha tehlikeli bir radyoaktif bölgeye çevirecektir ve bunlar uzayda en çok karşılaşabileceğimiz atomlardır.
Pekala, ışık hızının yarısına ulaştığınızda uzay geminiz radyoaktif bir enkaza dönüşecek. Ancak işin iyi tarafına bakacak olursak tek bir toz zerresinin her şeyi sona erdirmeye yeteceğini belirtmeliyiz. Böyle bir hızda tek bir toz zerresiyle çarpışmak bir termonükleer bombanın patlamasına eşit olacaktır. Bilim insanları tek atomla çarpışma tehlikesine karşın uzay gemisinin önüne koruyucu ekranlar kullanmayı planlasa da kozmik bir toz parçacığına karşı kurtuluş yoktur. Yani hayır, asla on dakikada Mars'a seyahat edemeyeceğiz. Bilim insanları uzay sondalarından gelen verilerle uzayda bir metreküpün yalnızca bin ila yüz bin atom içerdiği sonucuna vardılar. Ki bu önemsiz bir şeydi. Yani uzay aracımızı çok dar yaparsak ve kaplamasını birçok patlamadan korumak için önüne konik bir kalkan koyarsak bu kozmik kumarda şansımızı deneyebilir ve ışık hızının yarısından daha hızlı gitmeye çalışabiliriz. Ve sonra yapmamız gereken tek şey herhangi bir parçacığa rastlamamak için dua etmek. Ancak bu şekilde hızlandığımızda daha da şaşırtıcı ve zararlı etkilerle karşı karşıya kalacağız. Peki ışık hızına ulaşmaya, hatta onu geçmeye çalışırsak ne olacak? Bu konuda daha az bilgisi olanlar için M I T'nin hazırladığı oyuna geri dönelim ve daha fazla küre toplayalım. Işık hızının yüzde sekseninde inanılmaz parlak Doppler noktası ileri bakmayı zorlaştırır. Ancak ne olursa olsun geriye bakmak istemeyeceksiniz. Çünkü orada göreceğiniz tek şey sizi takip eden ve her şeyi tüketen bir karanlık olacaktır. Bu noktada sıradan ışığın size ayak uydurması çok zordur. Bu adeta bilim kurgu filmlerine ait bir sürüş gibi görünüyor, öyle değil mi? Uzaktaki nesneler daha da uzaklaşıyor, manzara uzuyor ve hedefinize muazzam bir hızla gidiyorsunuz. Ancak görelilik teorisi her şeyin farklı olması gerektiğini söylüyor. Einstein, ışık hızına yaklaşan bir uzay gemisindeki bir gözlemcinin önündeki her şeyin küçülmesi ve düzleşmesi gerektiğine inanıyordu. Böyle bir gezgin için dünya bir küreden çok bir disk gibi görünecektir. Evet, düz dünyacılar bunu duyduklarına çok sevinecekler. Ancak şunu da unutmayalım. Aynı görelilik kuramına göre ışık hızına yaklaştığınızda zaman sizin için önemli ölçüde yavaşlar. Bu, önünüzdeki nesnelerin farklı yerlerinden gelen fotonların önemli bir gecikmeyle gözünüze ulaşması anlamına gelir. Manzara da bu yüzden uzar. Ancak izafiyet teorisi aynı zamanda uzay gemimizin ışık hızına ne kadar yakınsa o kadar ağır olacağını belirtir. Bunun nedeni ivme için kullandığımız enerjinin bir nevi kütleye dönüşmesidir. Hesaplamalar ışık hızının yüzde doksanında uzay aracının iki kat daha ağır olacağını gösteriyor. Bu da aracın hızlanmak için daha fazla enerjiye ihtiyaç duyacağı anlamına geliyor. Uzun lafın kısası, izafiyet acımasızdır. İster bir insan, ister bir uzay gemisi olsun, herhangi bir kütleniz varsa ışık hızını aşmak bir yana, bu hıza ulaşmak fiziksel olarak imkansızdır. Peki o zaman ışık bariyerini aşan bir şeye tanık olan gökbilimciler ve fizikçilerle ilgili haberler ne anlama geliyor?
Bu bilinen en eski galaksilerden biridir. Bilim insanları Gökadan'ın yaşının on üç milyar dört yüz milyon yıl olduğunu tahmin ediyor. Ancak kırmızıya kayması otuz iki milyar ışık yılı mesafeye denk geliyor ve bu hiç de mantıklı değil. Görünüşe göre milyonlarca yıldıza sahip koca bir galaksi ışık hızının iki katı hızla uzaklara gitmiş. Öyleyse biz neden aynı şeyi yapamıyoruz? Cevap evrenin kendisinin anormal davranışında yatmaktadır. Bir sabun köpüğü gibi eşit şekilde genişlersek sadece bu küçük dairenin içindeki alanı görürüz. Evet, Hubble sınırı. Ancak teleskoplarımızla gördüğümüz nesnelerin neredeyse tamamı üç kat daha uzaktadır. Dünyanın bakış açısından doksan yedi civarında galaksi sanki bu ışık bariyerini aşmış gibi Hubble sınırından kaçıyor. Ancak gerçekte bu artan yenilenebilir hız, galaksilerin değil, aralarındaki uzayın gittikçe daha hızlı genişlemeye devam etmesiyle ilgili. Gördüğünüz üzere bu galaksilerin Einstein yasalarına uyacak bir kütlesi yok. Ancak atom altı parçacıklar olan nötrinoların küçücük de olsa bir kütlesi vardır. iki bin on bir yılında Büyük Hadron Çarpıştırıcısıyla çalışan bilim insanları saniyede üç yüz yedi bin kilometre olacak şekilde ışık hızından daha hızlı bir nötrino ışını gözlemlediler. Bu, bilim insanları arasında bir kargaşaya neden oldu. Ancak anlaşmazlık çok uzun sürmedi. Bilim insanlarının kablolardan birinin konnektörünü biraz fazla gevşek bir şekilde sabitledikleri ortaya çıktı. Ne de olsa bu insanlar uzun süredir M seksen yedi galaksisinin çekirdeğinde ışık hızının altı katı hızla plazma jetinden fışkıran süper kütleli bir kara deliği izliyorlar. Peki Einstein'a ne diyorsunuz? İşin garibi tüm bu anlattıklarımız onun vardığı sonuçları doğruluyor. Gerçekte plazma jeti ışık hızının yüzde seksen beşinden daha hızlı hareket etmez ve iki şey onun daha hızlıymış gibi görünmesini sağlar. Görüş açımız ve Einstein'ın teorisinde açıklanan göreceli etkilerden birinin neden olduğu çarpık zaman yanılsaması. Peki bu kuralları yıkmaya ve birim dışı uzay gemimizle ışık hızına ulaşmaya mı çalışmalıyız? Bu durumda yolculuk sonsuza kadar sürecektir çünkü ışık hızında zaman genişleme etkisi sonsuz hale geliyor. Peki bunun önüne geçme şansımız yok mu? Işık hızını aşmak isteyen bilim insanları birkaç ustaca numara buldular. Ancak bunları kullanmaya çalışırsanız paradokslara yakalanabilirsiniz. Örneğin, dünyadan en yakın yıldız sistemi Alpha Centauri'ye dört yıl yerine dört günde uçmanın mükemmel bilimsel bir yöntemi mevcut. doksanların ortalarında fizikçi Sergey Krasnikov, özel bir enerji tatbikatıyla donatılmış bir uzay gemisi ve uzay zamanı büken uzay geçitleri kullanmayı önerdi. Bu tür bir Krasnikov tüpü, sıradan uzay gemilerinin saatler içinde yıldızlar arasında seyahat etmesine izin verecekti. Meksikalı fizikçi Miguel Alcubierre ise Star Trek serisini izlerken bir aydınlanma yaşadı. Filmde etrafındaki alanı bozmak ve ışıktan daha hızlı seyahat etmek için bir warp motoru kullanılıyordu.
Alcubierre de bunun üzerine ışıktan daha hızlı hareket ediyormuş gibi görünen ve sonunda gerçek bir warp motoru geliştiren uzak galaksileri hatırladı. Motor, öndeki alanı küçültmek ve arkadaki alanı genişletmek için özel bir yöntem kullanacaktı. Basınçtaki fark, teorik olarak ışıktan yüz kat daha hızlı hareket edebilen, Einstein'ın varsayımlarıyla çelişmeden çarpık bir uzay kabarcığı yaratacaktı. Böylece seyahat eden bir uzay gemisi, ekstra göreli kütle kazanmadan esasen aynı yerde kalmış olacaktı. Öyleyse neden henüz bunu başaramadık? Pekala, sorunumuz yakıt. Bu projelerin her ikisi de negatif enerji gerektiriyor ve bu da matematiksel bir paradoks. Bir uzay aracını ışıktan daha hızlı gidecek şekilde hızlandırmak için onu yüzlerce Jüpiter'le doldurmak gerekir ve filmlerdeki uzay araçlarının warp sıçramasından önce böyle şeyler yaptığını görmedik. Ancak NASA yeni keşiflerin yardımıyla motorun yakıt ihtiyacını önemli ölçüde bastırabildiği sürece bir gün bir warp gemisi inşa etmeye yaklaşabiliriz. Aynı zamanda Adelaide Üniversitesi'ndeki araştırmacılar, Einstein'ın denklemlerinde ışık hızı sınırını kaldıracak alternatif çözümler üzerinde uzun yıllardır çalışıyorlar. İlk sonuçlarsa umut verici görünüyor. Peki ışık hızını aştıktan sonra bizi ne durduracak? Şimdi de akıllara durgunluk veren paradoksların olduğu bir alana giriyoruz. İşte karşınızda sonsuz karanlıktan ışık hızıyla fırlayan ve saniyede fazladan altmış bin kilometre hız kazanmaya çalışan uzay geminiz. Ancak ne yazık ki ışık hızına ulaştığınızda ve zaman durduktan sonra hızlanma çabalarınız onu geriye doğru çalıştıracak. Ancak bu, geçmişe yolculuk yaptığınız anlamına gelmiyor. Sadece süperluminal ivmeniz anında sıradan bir yavaşlamaya dönüşüyor. Matematiksel formüllere bir eksi eklediğinizde olan tam olarak budur. Yani ışıktan hızlı gitmeye yönelik her yeni girişimde her zaman geri savrulacaksınız. Yani hızlı bir yolculuğa çıkmak yerine kendinizi sürekli olarak duvara çarparken bulacaksınız. Peki hepsinden öte inanılmaz aşırı yüklerin böyle bir uzay gemisindeki tüm canlıları adeta jöleye çevireceğini söylemeli miyiz? Aslında daha da kötüsü olacak ve fotonların sadece hafif parçacıklar olmadığını deneyimleyeceksiniz. Atomlar enerji seviyelerini değiştirirken sürekli olarak onları emer ve yayarlar. Yani basitçe söylemek gerekirse fotonlar birçok kimyasal reaksiyonda haberciler olarak çalışıyor. Buna ek olarak elektronların daha güçlü moleküler bağlar kurmasına yardımcı oluyorlar. Yani ışık hızını aşmaya çalışırsanız bu foton haberciler vazgeçecek ve hem uzay geminizi hem de sizi oluşturan madde kendi kendiyle etkileşime giremeyecek. Bundan sonra ne olacağına gelecek olursak, fizikçiler küçücük bir toz bulutuna dönüşeceğinizi veya yüzlerce atom bombasının gücüyle patlayacağınızı veya her ikisini aynı anda yaşayacağınızı kesin olarak söyleyemiyor. Öyle ya da böyle foton paradoksu ışıktan daha hızlı yolculuk hayalinizin tabutundaki son çivi olacak.
Peki gerçekten de evreni ikna edemez miyiz? Işık hızında seyahat edemiyorsak en azından diğer galaksilerdeki olası uzaylılarla ışık hızından daha hızlı bir şekilde veri alışverişi yapamaz mıyız? Yoksa bu da mı tehlikeli? Aslında ilk bakışta fizik bize oldukça büyük umutlar veriyor. Eylül iki bin yirmi ikide Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Lawrence Livermore Ulusal Laboratuvarı'ndaki araştırmacılar ışık hızını aştıklarını açıkladılar. Güçlü lazerlerden oluşan özel bir konfigürasyon kullanarak plazmadaki foton dalgalarını saniyede üç yüz doksan bin kilometreye çıkarmayı başarmışlardı. Bu fotonların seyahat ettiğinden yüzde otuz daha hızlıydı. İşin püf noktası ise bu deneyde ışıktan hızlı gidenin fotonlar değil, özellikle onların dalgaları olmasıydı. Bu bir su damlasının oluşturduğu dalgalanmaya benziyor. Şöyle ki dalgalar hızla yayıldığında bile içlerindeki su molekülleri hareket etmiyor. Yani ışıktan daha hızlı ilerleyen dalgalar bilgi iletemezler. Yapabilecekleri tek şey alıcıyı hızın kendiyle şaşırtmaktır. Ayrıca bu uzayda zaten işe yaramayacaktır. Çünkü yoğun ısıtılmış plazma gerektirir. Ancak bilim bunların hiçbirini umursamayan tuhaf bir kuantum etkisi biliyor. Bu etki Mass Effect oyun serisinin ve hatta teknolojinin temelini oluşturuyor. Bize en yakın dünya benzeri öte gezegen olan Proxima b, dünyadan dört ışık yılı uzakta bulunuyor. Gelecekte bu gezegeni kolonileştirme olasılığımız çok yüksek ve sıradan bir uzay gemisiyle oraya ulaşmak oldukça uzun zaman alacak. Ancak Proxima B'deki arkadaşınıza göndereceğiniz mesajın ulaşmasını dört yıl beklemeniz gerekmeyebilir. Dünyada mesajın ilk bölümünü içeren bir zarf açtınız ve bilinmeyen bir kuantum kuvveti Proxima'daki arkadaşınızın elindeki zarfta ikinci bölümü oluşturdu. Peki bu ne anlama geliyor? iki bin yirmi ikide Nobel Fizik Ödülü bu fenomeni kanıtladığı için kuantum dolaşıklığına verildi. İki parçacığı dolaştırdığınızda durumu değişebilen ilk parçacıktır. İkincisinin durumuysa tüm engellere ve mesafelere rağmen anında değişir. Ancak bir sorun var. Anında iletişim sağlamak için iki parçacığın dünyada birbirine dolanması ve bunlardan birinin Proxima B'ye götürülüp gözlemlenmesi gerekiyor. Ancak mesaj yalnızca iki taraf da içeriği bildiğinde anlamlı olacaktır. Basitçe söylemek gerekirse sadece kuantum dolaşık zarflarını açmak iletişim için yeterli bağlam sağlamaz. Çünkü zarfları bir kez açtığınızda aralarındaki kuantum bağını bozacak ve eski haline getiremeyeceksiniz. Aslında bu denli hızlı iletişimin neden bu kadar tehlikeli olduğunu anlamak için Albert Einstein'a matematik öğreten Alman profesör Hermann Minkowski'ye danışabiliriz. Uzay ve zamanın basitleştirilmiş bir temsili olan diyagramlara bir göz atalım. Yatay çizgi uzayı, dikey çizgi zamanı ve kırk beş derecelik açıdaki çizgide bilinen ışık bariyeridir. Arkadaşınız dünyadan Proxima B'ye seyahat etmek için ışık hızını aşmayan çok hızlı bir uzay gemisine binecek.
Böylece sarı ışık bariyer çizgisini geçmeyecek ancak onlar yoldayken ışık hızı üstü vericinizi kullanmaya karar vereceksiniz ve düşüncelerinizi anında paylaşacaksınız. Sizin bakış açınızdan mesaj ışık bariyerini sadece yatay olarak geçecek. Ancak mesele şu ki arkadaşınızın size cevabı dünyaya siz kendi mesajınızı göndermeden önce ulaşmış olacak. Yani arkadaşınız ışık hızına yaklaşan bir gemide uzay zaman bükülmesinin etkilerini yaşayacak. Bunun bir sonucu olarak Minkowski diyagramındaki düz yatay çizginin gerçekten de dünyanın geçmişine doğru uzandığını söyleyebiliriz. Bu yüzden siz daha bir şey yazmamışken karşıdan cevap alacaksınız. Peki bu bir zaman makinesi icat edebileceğimiz anlamına mı geliyor? Hayır. Karşı karşıya olduğumuz şey bazı bilim insanlarının uzay zamanın kendisini yok edebileceğine inandıkları bir paradoks. Sizin de beyniniz yandı mı?